Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Piyasalar hem borsalar tarafındaki yükselişleri hem de korona salgınında ikinci dalganın başladığına dair verileri hem de reel ekonomideki olumsuz gelen verileri takip ediyor ve hepimiz bunlardan önümüzdeki günlerde hem ekonomik anlamda dünya nasıl bir e, tablo sergileyecek hem de e, yatırımlarımız, tasarruflarımız e, nasıl etkilenecek bunlara cevap arıyoruz. Tabii e, dolar, euro, altın, gümüş bunlar her zaman e, daha çok dillendiriliyor, daha çok analiz ediliyor, daha çok konuşuluyor. Diğer tarafta reel ekonomiyle ilgili e, demir dışı metaller dediğimiz aslında e, çok da reel ekonomiyle ilgili önemli e, ipuçları barındıran metaller var. Londra Metal Borsası var ve burada işlem gören bu metallerin performansları var. Ben bugünkü programda bakır, alüminyum ve nikel üzerinden reel ekonomide hem koronaya bağlı olarak iki bin yirmi yılı Şubat-Mart ayından itibaren yaşananları hem de yeni grafiklerin verdiği yeni işaretleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Doktor Bakır dedim çünkü onu grafikte de grafiği anlatırken de ifade edeceğim. Bakır bütün bu bahsettiğim demir dışı metallerin öncüsü ve onların üzerinde çok belirleyici olan ekonominin seyrine dair çok ciddi ipuçları barındıran önemli bir metal, endüstrinin en fazla ihtiyaç duyduğu metallerden biri. Dolayısıyla bakırın seyrini dikkatle takip etmek lazım. Yani gidip ille bakır almanıza ya da bakırın işlem gördüğü indeks, endekslerde yatırım yapmanıza gerek yok ama ister üretici olun, ister borsada değer yatırımınız olsun ya da döviz yatırımınız olsun. Bunların nasıl etkileneceğini anlayabilmek için biraz da takip edilmesi gereken, yani dünyada işte V I X, korka, korku, oynaklık endeksi, ülkeler için risk primi dediğimiz C D S puanları, ülkelerin borçlarının milli gelir oranları, döviz rezervleri merkez bankalarının enflasyon, işsizlik, işsiz milli bütçe açığının milli gelire oranı gibi, kamu borcunun milli gelir oranı gibi bir takım parametreler nasıl makro göstergeleri takip ediyorsak, özellikle böyle kriz dönemlerinde krizin seyrine dair bilgiler alabilmek, önümüzü görebilmek adına bu metaller hakkında daha fazla bilgi e, takip etmek durumundayız. Ben biraz bu programda o e, bakır üzerinden e, neler yapılabilir, önümüzdeki günlerde nasıl bir tablo olur onu anlatmaya çalışacağım ama ondan evvel E, Amerikan Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları yine Senato'da soruları cevaplandırdı. E, Powell'ın açıklamalarıyla beraber ilk e, grafiğimizde üç büyük merkez bankasının, hem Amerikan Merkez Bankası Fed'in, hem Japon Merkez Bankası B O J'un ve Avrupa Merkez Bankası E C B'nin toplam bilançolarındaki o artışı grafik olarak önünüze koyacağım ki aslında bu programda konuşacağımız şey temel olarak birkaç programdır vurguluyorum. Ee, karşılıksız para basma krizden çıkış için o korona şokunda gerekiyordu ancak bu grafikte de görüleceği üzere bakın bu üç büyük Merkez Bankası'nın bilançosu iki bin sekiz yılında altı yüz milyar dolar, yedi yüz milyar dolar civarında. İşte iki bin dokuz krizi, iki bin sekiz krizinde o dört yüz milyar dolarlardan oralara çıktığını görüyoruz. Neredeyse iki katına çıktığını görüyoruz bilanço büyüklüğünün. Para basılıp varlık fon, fonların ve şirketlerin kurtarılmasını gösteren bir grafik. Daha sonra özellikle bu sene koronavirüs salgınıyla beraber başlayan bu çok borsalardaki yüzde yirmi otuzluk düşüşler, talebin bir anda durması, üretimin bir anda durmasının getirdiği o ekonomi dünyada çöküyor endişesiyle hepsi çok hızlı bir şekilde bu üç büyük banka, Merkez Bankası gaza bastı ve yen, dolar ve euro basmaya başladılar. Bakın iki bin yirmi yılı, yani iki bin on dokuz yılının bitimi Ocak ayından itibaren, iki bin yirmi yılının başından itibaren grafikte amudi dimdik bir yükseliş var. Yani on yani on dört trilyon dolar civarından biz nerelere kadar geldik? İşte on dokuz trilyon dolar civarına kadar geldik ki artık bu hızla devam ederse bu ay muhtemelen Temmuz'da yirmi trilyon dolara çıkacak bu Fed'in üç büyük merkez bankasının bilanço büyüklüğü. Tabi bu paralar nereye gidiyor? Grafik e, kenarda dururken ben de bu grafiğin e, biraz daha bugünkü e, piyasalar niye bu kadar coştu? Borsalar bizde ve dışarıda e, alıp başını gitti sorusuna cevap ararken işte bu grafik. Yani bu grafikteki o yükseliş çizgisi parayı alan büyük fonlar, büyük e, yatırım bankaları, ülkelerin e, kamu bankaları, e, merkez bankalarından bu sıfıra yakın maliyetle bu paraları alıyorlar ve gidip bunları doğrudan üretime ve yani hem yatırıma hem de tüketim, yani talebe dönük hem arz hem talep tarafını harekete geçirecek bir kredi mekanizması şeklinde e, ekonomiyi canlandırmak için kullanmak yerine bunları yapıyorlar ama çok cüzi kalıyor bu toplam aldıkları paraların içerisinde.
Daha çok kendilerinde tutuyorlar ve kendileri ellerinde tuttukları bu paralarla borsalarda bir anlamda alımlar yaparak e, yükseleceği tahminler üzerine oynayarak hem hisse senetlerini yukarı çıkarıyorlar, e, bir hem tahvilde hem de hisse senetlerinde pozisyon alıyorlar. Yani aslında ekonomiyi canlandırın diye Merkez Bankası sonuçta doğrudan vatandaşa götürüp kredi ya da yatırımcıya destek veremeyeceğine göre bu aracılık hizmetini yapmaları için ekonomiyi canlandırma konusunda merkez bankalar adına bu işin tevziini, yatırım dağıtımını üstlenmeleri için verilen paralar maalesef yine üretime, yine tüketime dönük bir mekanizmanın bir parçası olmadığı gibi burada e, bir anlamda manipülatif, balon diyebileceğimiz bir ekonomi, sanal bir ekonomiye doğru gidiyor dünya. Zombi şirketler dünyanın özellikle iki bin bir krizinden bu yana çok tartıştığı bir kavram. Bu şirketler öyle ya da böyle iyi yönetilsin, kötü yönetilsin hep kurtarılıyor. Batıyorlar, tekrar kurtarılıyor kamu kaynaklarıyla. Sonra çok cüzi bir bedel ödeyerek bu şirketler hiçbir şey olmamış gibi yola devam ediyor. Ne bunların C E O'ları ile ilgili bir müeyyide, herhangi bir dava açılıyor, ceza davası ya da tazminat davası ya da yönetim kurulu üyeleriyle, ortaklarıyla alakalı bir adım atılıyor. Şimdi bu zombi şirketler e, bir ne zaman yaşayacaklar, ne kadar ayakta kalacaklar o da belli değil. İşte bir korona krizi patlıyor. Bu ilk yere düşen şirketler yine geçmişte kurtarılan bu zombi şirketler, fonlar, çöp kağıtlar, çöp tahviller oluyor. Ve bu bir kısır döngüye dönüştü dünyada şu anda. Yani iki bin bir krizi, iki bin sekiz krizi, işte iki bin on altıda Şangay borsasının çöküşüyle başlayan o e, kriz, şimdi de iki bin yirmide korona kriziyle başlayan kurtaralım, bazuka parayla hemen devreye girelim diye merkez bankaları, tabii ki bu müdahale gerekiyordu. Yangına karşı ilk müdahale etmesi gereken kurumlar merkez bankalarıydı. Ancak bu paraların kullanılma ve maksadına uygun kullanılıp kullanılmadığını denetleme görevi merkez bankalarına aitti. Burada sanki bir gevşeklik var. Burada bir suistimal var. Önceki yıllarda yapılan hatalar tekrar ediliyor ama önceki yıllarda iki bin dokuz krizinde yani sekiz yüz dokuz milyar dolarlardan bahsediyoruz. Şu anda trilyon dolarlar ki sadece fed dört trilyon dolardan yedi sekiz trilyon dolara çıkardı bilançosunu. Böyle bir büyüklüğü eğer iyi yönetemezsek bu bir süre sonra faizlerin daha da düştüğü, paranın ekonomiye girmediği ama birilerinin elinde bazı varlıkları almak için e, manipülatif bir şekilde, yani işte X şirketin hissesini on liradan ya da on dolardan alıp yüz elli iki yüz liraya, iki yüz dolara çıkarıp oralarda birilerine satıp böyle enteresan bir e, reel ekonomiden kopuk bir dünya haline geldi. Dünya şu anda aslında bu krizde hem Amerikan borsalarında hem Avrupa borsalarında ne yapacağını bilmiyor. Seviye o kadar yükseldi ki yani iki bin yirmi yılındaki o ilk ralli dönemini bile geride bırakacak seviyeye çıktı. Nasdaq'ta, Dow Jones'ta, S and P beş yüzde endeksler. Dolayısıyla burada bir arayış var. Bu arayış devam ederken bakın bu paraların biraz da nerelere doğru gittiğini görelim. Ve özellikle e, ekonomilerle ilgili bir iki tablo, grafik var. Onları paylaşacağım sizinle. Yani reel ekonomide aslında öyle e, bu borsalardaki coşkuyu destekleyecek veriler yok. Amerika'da perakende satışlar. Bakın Nisan ayında e, nasıl bir dip yaptı. E, Mart'tan itibaren düşüşe dikkat edin. Nisan ayında yüzde doksana yakın geçen yıla göre, bir önceki yıla göre düşmüştü. Evet, Mayıs ayında perakende satışlar Nisan'a göre çok hızlı arttı gibi görünüyor ama dikkat ederseniz hala iki bin yirmi yılı Mayıs ayı, iki bin on dokuz yılı Mayıs ayına kıyasla biz yüzde altmış üç gerideyiz Amerika'da perakende satışlarda. E bunun adı işte piyasalarda o bedava parayla pozisyon alan büyük fonlar şu grafikteki o küçücük yükselişi coştuk, uçuyoruz şeklinde e, pompalıyor ve hisseler biraz daha yukarı gidiyor. Bir sonraki grafikte yine e, dün e, Avrupa'da otomobil e, Baltık Kuru Yük e, Endeksi bu. Baltık Dry Endeksi diye geçer. Aslında e, gemicilikte e, dünyadaki yük taşımacılığında en önemli bir parametrelerden biridir. iki bin yirmide ilk kez binin üzerine çıktı bu Haziran ayında, e, önemli bir veri. Ancak dikkat edersek en düşük Mayıs'ta üç yüz doksan üç e, seviyesine gerilemişti. Eylül iki bin on dokuzdaki iki bin beş yüz on sekiz seviyesine göre, bakın iki bin beş yüz on sekiz seviyesine göre kıyas edersek ki geçen yılda da yine yani bu Haziran Temmuz aylarında yine iki bin üç yüz iki bin dört yüz civarında seyrediyordu bu Baltık Dry Endeksi. Şimdi binin üzerine çıktı ama şimdi binin üzerine çıkan rakamın e, geçen yılla mukayese edildiğinde ne kadar geride olduğunu aslında grafik kendisi söylüyor. Yine e, bu toparlanmaya işaret etmekle beraber, dipten yukarıya doğru bir yolculuğa işaret etmekle beraber Ama bir sonraki grafikte bakın otomobil satışları gelecek. Avrupa'da otomobil satışları. Avrupa'da otomobil satışlarında yine Mayıs'ta dipten döndük. Nisan'da dip, dibe indik. Mayıs'ta biraz toparlandık ama geçen yıla göre hala yüzde altmıştan fazla gerideyiz. Son otuz yılın en kötü rakamı otomobil satışlarında. Ee, şimdi İngiltere ekonomisiyle ilgili bir sonraki grafikte Nisan ayındaki büyüme rakamı var. Aylık açıklıyor İngiltere. Bizim gibi böyle üç ayda bir altı ayda bir açıklamıyorlar. Şimdi Nisan ayı bakın Mart ve Nisan ayındaki o küçülme rakamına bir bakar mısınız? Yani yüzde yirmi küçüldü İngiltere ekonomisi Nisan ayında. Mayıs'ta da buna yakın gelecek. Hatta Türkiye'nin de içinde bulunduğu pek çok ekonomi yılın ikinci çeyreğinde belki de yüzde on beş yirmi küçülecek. Dolayısıyla krizin dip yaptığı bir dönemde bu merkez bankalarının verdiği paralarla borsalar coştu. Şimdi gelelim bakır grafiğimize. Yani bu metallerle ilgili bu Dry Endex'teki tablo bakırda, alüminyumda, nikelde nasıl seyrediyor? Bakırda bu Londra e, metal e, borsasındaki işlem gören bu bakırın tonu bakın e, on beş Mart iki bin yirmide ki bütün dünyada bu Mart-Nisan ayları en dip nokta, Şubat ayından itibaren hızlanan bir düşüş var korona salgınına bağlı olarak, dört bin altı yüz doksan dokuz dolara kadar inmişti. En son rakam beş bin yedi yüz doksan altı, beş bin sekiz yüz diyebiliriz artık. beş bin sekiz yüze de gün içinde gördü. beş bin sekiz yüz dolara geldi. Ancak e, iki bin on dokuz yılına göre e, bir Mayıs iki bin on dokuza baksak mesela yine e, daha önceki tarihler, hatta iki bin on sekize gitsek bakırda fiyatın geri geldiğini görüyoruz. Aslında burada üretimdeki toparlanmanın bir miktar bu dipten yukarıya doğru on beş Mart'tan yukarıya doğru gidişte bu üretimdeki toparlanmanın başta Çin olmak üzere ekonomilerin yavaş yavaş açılmasına etkisi var ama fakat bunun dışında o verilen paralar var ya, ucuz paralar, sıfıra yakın maliyetle alınan paralar, büyüklerin aldığı, o yüzde birin aldığı paralar. İşte o paraların bir kısmı tıpkı hisse senetlerinde olduğu gibi bu tarz endekslerde, işte şeyde yine Londra'da P I G endeksinde bu değerlendirilebilir. Farklı yine COMEX'te değerlendirilebilir. Chicago borsasında değerlendirilebilir. Metallere tıpkı altın, gümüş, platin ve paladyuma yöneldiği gibi bu paraların ne yapacak? Bir bakıyor orada fırsat var. Dip yapmış işte. Bakır dört bin altı yüz dört bin yedi yüz doların altına inmiş. Diyor ki bu artık dip nokta ve buradan alayım diyor. Ve bir, bir miktar da buradan alıyor. Dolayısıyla bakır yükseldiğine göre evet ekonomi tamamen toparlanıyor diyemeyiz. Bu etkiyi arındırdıktan sonra bunu önümüzdeki aylarda bu istikrarlı bir şekilde bu grafik böyle devam ederse evet ekonomideki toparlanma Baltık Dry Endex'te, bakır vadeli işlemlerde Yine alüminyuma geçelim. Alüminyumda e, bakın e, alüminyum e, fiyatı da yükseliyor. Yani hem alüminyumda hem nikelde yükselişler var. E, şimdi alüminyumda bakın e, nereye kadar inmişiz? bin dört yüzler, bin dört yüzün alt seviyesine kadar inmişiz. Şimdi bin altı yüzlerin üstüne çıktık. Yani Nisan ayında alüminyum dip yapıyor. Şimdi bin altı yüz doların üzerindeyiz. E, nikele geçelim. Nikelde de benzer bir tablo var. Aslında bakır, nikel dikkat ederseniz bu kurşun, yine e, kalay, e, bu metallerde de benzer bir şey var. Bakın nikelde vadeli işlemler on iki bin sekiz yüz seksen dolara çıktı ama zirve yaptığı tarih bir Eylül iki bin on dokuzda on yedi bin dokuz yüze gelmiş. Aslında e, o tarihten itibaren çok hızlı bir satış geliyor ama burada on bir bin seviyesinin üzeri artık on bir binin altını bu krizde bile görmediğine göre demek ki on bir bin çok kuvvetli bir destek noktası. Nikelde de aslında e, bu alımların devreye girdiğini görüyoruz. Ben bu grafiklerde bakırda, nikelde, alüminyumda geri gelişler önümüzdeki günlerde bekliyorum. Buralarda bir takım satışlar yine olacak. Çünkü bu fonlar buralarda da kar satışları yapacaklar. Bu satışları takip edebilirsek gerçekten bu emtialarda da ben yatırım fırsatı görüyorum. Yani tıpkı altında ve gümüşte gördüğüm fırsatları bu demir dışı metaller dediğimiz endüstriye dönük reel ekonomi, imalat sanayine hassas, oradaki üretim artışına ya da düşüşüne çok bağımlı bu metallerde en dibi eğer krizde ikinci dalga çok sert gelmeyecekse, korona krizinde Mart Nisan'da gördüysek oradan itibaren bu toparlanmanın e, üreticiyseniz mesela bu konularda daha fazla stok yapabilirsiniz. İmalat sanayindesiniz ve ham maddeleriniz arasında demir, bakır, alüminyum, nikel, e, kurşun, kalay e, gibi e, metaller varsa e, bunları pekala ne yapabilirsiniz? Bu anlamda daha da fiyatların yukarıya gideceği görünüyor ama ikinci dalgayı iyi takip etmek lazım. Yani korona salgında ikinci dalgada ne olacak? Bu yaz aylarında bir rehavet kapladı insanları. Bu rehavetin önümüzdeki aylarda sonbahardan itibaren mevsim ülke ve coğrafyalara göre daha erken başlayacak coğrafyalar var. Bu sonbaharın etkisiyle grip ve bünyelerin zayıflaması, griple beraber korona, bütün bunlar yeni bir dalga başlatırsa ve yeniden ekonomileri kapatma, işte bakın hafta imtihanların yapılacağı günlerde Türkiye'de sabah yedi ile öğleden sonra on beş arasında sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Yani öğrencilerin, sınavlara girecek öğrencilerin haricindeki herkes için o saatlerde yasak var.
Dolayısıyla ben e, bu grafiklerden hareketle e, bakın borsada, e, dövizde herkesin bir pozisyonu var. Bunları e, almak ya da satmak yönünde değerlendirirken bu grafiklere de bakmakta fayda var. Ben e, merkez bankalarının bu balonu daha fazla şişirecek adımlar, evet Fed Başkanı Powell gaza basmaktan başka çaremiz yok dedi. Çünkü toparlanma, gerçekten toparlanma diye anlatılan işsizlik başvuruları bir buçuk milyondu. İki hafta önce geçe, geçen hafta bir milyon iki yüz bin şeyde Amerika'da. Yani işsizlik başvurularında azalma oluyor olsa bile haftalık işsiz sayısı bir milyonun üzerinde hala. Dolayısıyla artıyor işsizlik. Toparlanmaya nereden baktığınıza bağlı. Evet, Nisan'a göre uçtu ekonomi. Ama geçen yıldan bu yıla baktığımızda muazzam yarı yarıya küçülmüş, gerilemiş bir reel ekonomi var. Bunu görelim. Yaz aylarında e, turizmin ülkeler içi iç turizmi biraz daha göreceli olarak tarımın da devreye girmesi, inşaatın devreye girmesiyle dünya ekonomisinde bir kıpırdanma olacak. Ancak bunun e, önceki yıllarla mukayese edildiğinde çok yavaş kaldığını göreceğiz ve şu üç dört aylık çöküşü telafi edemeyeceğini göreceğiz. Yıllığı yılın sonunda eksi bakiyeyle kapatacağız. Hep beraber bu gelişmeleri takip edelim. E, ne erken e, alın, ne erken satın, ne geç, ne erken alın, ne geç satın, e, pozisyonlarınızı gözden geçirin. Yani dolarda artık e, altı seksen beşin altının olmadığını, Euro'da yedi altmışın altının kalıcı olmadığını, borsada evet yüz on bir yüz on ikilerde duruyoruz ama ben borsada bakın yabancılar hala çıkış halindeler. Yani e, hem e, hisse senedi satıyorlar. En son işte Turkcell'in sahibi Telia Sonera yüzde yirmi dört hissesini beş yüz otuz milyon dolara sattı ki bu Telia Sonera iki bin beşte bu hissenin işte yüzde iki daha fazla, yüzde yirmi altı vardı elinde o zaman. üç buçuk milyar dolara satışa çıkarmış. Turkcell'in değerindeki düşüşe bakar mısınız? Evet, Turkcell hisselerine baktığımızda aldı başını gidiyor görünüyor. Ama T L olarak bu rakamları bir de dolar olarak hesaplayın. Gidelim beş yıl öncesine, altı yıl öncesine hem endeksi sent olarak dolar üzerinden hesaplayalım hem de şirketlerin piyasa değerini, defter değerini dolar üzerinden hesaplayalım. O günden bugüne getirelim bakalım. Reel olarak artmış mıyız, art, azalmış mıyız? Telia Sonera'nın varlık fonuna devrettiği hisseler bize gösteriyor ki sadece Turkcell'de yüzde altmış yetmiş erime olmuş. üç buçuk milyar dolardan beş yüz otuz milyar dolara gerilemiş. Aynı, hemen hemen aynı oranda pay. Dolayısıyla ben kısmi toparlanmanın başladığını, ikinci dalga çok sert geçmezse bu patikada ekonomilerin yavaş yavaş hem üretimin hem tüketimin hem arzın hem talebin devreye gireceğini, iki bin yirmi birden itibaren daha normal bir ekonomiyle artı büyüme, bir pozitif büyüme performans sergileyen dünya ekonomisiyle ve Türkiye ekonomisiyle karşı karşıya kalacağımız tezini ortaya koyan iktisatçılarla aynı kanaatteyim. E, hızlı büyüme bekleyen, Türkiye yüzde beş büyüyecek diyenler için bilmiyorum. Yani onlar e, nereden bu kaynağı bulacak, nereden bu talebi bulacak? Dünyada petrol stokları artarken işte fiyatlar bu şekilde dipten yavaş yavaş e, otomobil satışları Avrupa'nın dünyanın en büyük otomobil pazarlarından birinde hala geçen yılın yüzde altmış gerisinde bir pazardan bahsederken böyle bir toparlanma tabii hayal. O yüzden hesabınızı kita, bu anlamda muhasebenizi çok iyi yapmanız lazım. Bir sonraki videoda kıdem tazminatını, yarın yine aynı saatte kıdem tazminatı buharlaştırılıyor mu? Kıdem tazminatında yolun sonu mu? Para bitmişti. İhtiyat akçesini de harcamıştık. Şimdi bir de çalışanların, milyonlarca çalışanın kıdem tazminatına mı göz dikildi videosunda kıdem tazminatı gelişmelerini anlatacağım. Programın sonunda verdiğiniz destek için çok teşekkür ederim. Abone olmayanların abone olmasını, bildirim zilini açmanızı, beğenmenizi ve paylaşmanızı rica ediyorum. otuz yedi bin direnci ve kırk bin direnci önümüzde dağ gibi duruyor. Ama sizin desteklerinizle biz kırk bir bin kere maşallah diyeceğimiz bir kırk bir bin hedefine kısa sürede ulaşacağımıza inanıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.